Merhaba arkadaşlar, 2019 KPSS sınavında çıkması muhtemel güncel bilgiler videosuyla karşınızdayım. Bu video birkaç seriden oluşacak arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız diğer gelecek videoları da zamanında izleyebilirsiniz. Eğer benim güncel bilgiler videolarımı takip ederseniz sınavda da birçok soruyu yakaladığımızı göreceksiniz. Biliyorsunuz ilk 2016'da başlamıştık. Her sene yapıyoruz 3-4 senedir ve birçok soruyu da yakalıyoruz. Sadece KPSS'de değil diğer benzer sınavlarda da bu sene içerisinde yapılacak sınavlarda da bu bilgilerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Güncel bilgiler biliyorsunuz mülakatlarda soruluyor, diğer sınavlarda soruluyor. Evet, vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Birinci güncel bilgimiz Kasım 2018'de NASA yaklaşık 6 aydır saatte 19.000 km hızla ilerleyen NASA robotu InSight'ın Mars yüzeyine sorunsuz bir şekilde iniş yaptığını açıkladı. Geçtiğimiz Kasım ayında hangi robot? InSight isimli NASA robotu Mars'a varmış arkadaşlar. 19.000 km hızlı gidiyormuş. Bu genel kültür ve güncel bilgiler arasında. Evet, 2 Ekim 2018'de Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı İstanbul Konsolosluğu'nda öldürüldü. Cesedi halen bulunamadı. Biliyorsunuz Türk nişanlısı vardı ve yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Soy isminin Kaşıkçı olması da aslında kendisi Türk bir asıllı arkadaşlar. Sanırım yanılmıyorsam Kayseri'den geliyor dedeleri. Oradan dolayı ismi de Türkçe, soy ismi de ve biliyorsunuz vahşice öldürüldü. Hatta Veliaht Prens Selman tarafından emir verildiği iddia ediliyor. Ve hala cesedi de bulunamadı. Bu da önemli bir olay. 21. Dünya Kupası olarak 2018 FIFA Dünya Şampiyonası Rusya'da düzenlenmiştir. Geçen sene Dünya Şampiyonası vardı. Nerede düzenlendi? Rusya'da düzenlendi arkadaşlar biliyorsunuz. Ve kim kazandı? Fransa Hırvatistan 4-2 yenerek şampiyon olmuştur. Finallerde Hırvatistan'la Fransa oynadı ve 4-2 yenerek Fransa şampiyon oldu. 36 yıl sonra Dünya Kupası'na katılmaya hak kazandığı için ülkesinde resmi tatil ilan edilen ülke hangisi arkadaşlar? Bu da Peru'dur. Eğer böyle bir soru gelirse de bunu da Peru diyorsunuz. Evet, hemen devam ediyoruz. Şubat 2019'da İstanbul Kartal'da çöken binada 35 kişi maalesef enkaz altında kalmış ve 21 kişi vefat etmiştir. Kalan 14 kişi kurtarıldı. Bazıları ağır yaralıydı. Biliyorsunuz Kartal'daki bu olay da önemli. Venezuela Ulusal Meclis Başkanı Juan Guaido kendisini geçici devlet başkanı ilan etti. Meclis Başkanı olan Juan Guaido kendisini devlet başkanı ilan ediyor ve ABD Başkanı Trump devlet başkanı olarak Maduro yerine Guaido'yu iyi tanıdığını ilan etti. Ve ondan sonraki birçok ülke, Avustralya, Kanada vesaire de aynı şekilde Trump'ın kararı akabinde Guaido'yu devlet başkanı olarak ilan ettiler. Yani bu bir direkt darbeye destek verme oluyor maalesef ve sadece Rusya, Türkiye, Çin gibi ülkeler Maduro tarafında oldu biliyorsunuz. Yunanistan ile Makedonya arasındaki 1991'den beri devam eden isim sorunu Prespa Anlaşması çözüme kavuştu. Makedonya'nın yeni ismi Kuzey Makedonya oldu. Biliyorsunuz Makedonya ismi işte bu Büyük İskender'den geliyor. Daha o zamanlardan itibaren Yunanistan kendisine ait olduğunu söylüyor. Makedonya da kendisine ait olduğunu söylüyorlar ve ortak bir çözüm buldular. Artık yeni ismi Kuzey Makedonya Cumhuriyeti oldu arkadaşlar.
Makedonya değil, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti. Türksoy tarafından her sene bir Türk başkenti ilan ediliyor. Bu sene 2019 Türk Dünyası Kültür Başkenti de hangi şehir olarak belirlenmiş? Kırgızistan'ın Oş şehri olarak kararlaştırılmış arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Kasım 2018'de Fransa'da Sarı Yelekliler protestoları başladı. 10 kişi hayatını kaybetti, binlerce kişi yaralandı. Hala da zaman zaman devam etmekte bu eylem. Tamamlandığında 6 bağımsız pisti, 500 uçak kapasitesi ve yıllık 200 milyon yolcu kapasitesiyle dünyanın en büyük havalimanı unvanını kazanacak olan İstanbul Havalimanı'nın açılış töreni 29 Ekim 2018'de yapıldı. İsim tartışması vardı. İsim olarak İstanbul Havalimanı olarak belirlendi biliyorsunuz. Yani dünyanın en büyük havalimanı olacak ve transit uçuşlarda Avrupa'dan Afrika'ya, Asya'ya vesaire bu köprü niteliğinde bütün aktarma uçuşlarının olacağı ve dünyanın en büyük havalimanı kapasite unvanını alacak biliyorsunuz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan imzası yayınlanan genelgeye göre 2019 yılı Profesör Doktor Fuat Sezgin yılı ilan edildi. Bu da önemli bir akademi camiasının önemli bir ismi biliyorsunuz. Ve İslam tarihi, bilim ve teknoloji tarihi alanında çalışan dünya ünlü akademisyen Profesör Doktor Fuat Zengin 94 yaşında Mayıs 2018 İstanbul'da vefat etmiştir. Belki soru olarak gelebilir. 94 yaşında vefat etti Profesör Doktor Fuat Sezgin Hoca. Doğu Türkistan halk ozanı olan Abdurrahman Heyit ya da Abdurrahim Heyit, ikisi de geçiyor tam bilmiyorum ama Abdurrahman Heyit 2 yıldır işkence altında tutuklu bulunduğu Çin hapishanesinde Şubat 2019'da şehit edilmiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz ünlü ozan, Türk dünyasında tüm dünyada tanınan şarkıları olan, türküleri olan Abdurrahman Heyit ya da Abdurrahim Heyit diyelim. 2 yıl işkence altında bulunuyordu ve Şubat 2019'da yani bu ayda içinde Çin hapishanesinde şehit edilmiştir. Allah rahmet eylesin diyelim. Ve 10. güncel bilgimiz Meksika'da düzenlenen 2018 Dünya Ampute Futbol Şampiyonası'nda, yani engelliler futbol şampiyonası'nda arkadaşlar penaltılarda Angola'ya yenilen milli takımımız dünya ikincisi olmuştur. Şampiyonluğu kıl payıyla kaçırmıştık biliyorsunuz. Finalde Angola ile karşılaşmıştık geçen sene ve dünya ikincisi olmuştur Türk milli takımımız. Rusya ve Japonya 2019 yılında Türkiye Turizm Yılı ilan etmiştir arkadaşlar. Yani bu sene Rusya ve Japonya'da Türkiye'nin tanıtım faaliyetleri olacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından 2019 yılı Göbekli Tepe yılı ilan edildi. Göbekli Tepe 2018 Temmuz ayında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmişti. Biliyorsunuz Göbekli Tepe dünyanın ilk başlangıcını, hatta bilinen bilgileri değiştiren bir kalıntı oldu arkadaşlar. Göbekli Tepe 2018'de UNESCO listesine girmiştir. Dede Korkut Hikayeleri Türk Destanı UNESCO Dünya Somut Olmayan Kültür Mirası listesine girdi ve Dede Korkut Türkiye'nin listesindeki 17. unsur olmuştur. Yani UNESCO'nun somut olmayan kültür mirasına en son giren nedir arkadaşlar? Dede Korkut Hikayeleri, yani Türk Destanı'dır. Ve de bu 17. unsur olmuştur. Hangilerinin olduğunu pek de bilmenize gerek yok. Soru gelmez diye düşünüyorum ama belki en sonki olan gelebilir. 2018 Dünya Kitap Başkenti Atina'ydı. 2019 Dünya Kitap Başkenti ise Şarja, Birleşik Arap Emirliği'nin Şarja şehri olmuştur.
2018 Cumhurbaşkanları Kültür ve Sanat Büyük Ödüllerine layık görülen isimler şunlar da biliyorsunuz her yıl Cumhurbaşkanlığı tarafından çeşitli alanlarda ödüller veriliyor. En sonki ödül bunlar arkadaşlar. Tarih ve Sosyal Bilimler alanında Mehmet İpşirli'ye verilmiştir. Sinema alanında Türker İnanoğlu'na, müzik alanında Erol Sayan'a, sanat ve fotoğraf alanında İzzet Keribar'a ve vefa alanında Mehmet Akif Ersoy'a verilmiştir arkadaşlar ödül. Time dergisi 2018 yılının kişisi olarak ilk defa hayatta olmayan birini, yani Suudi Arabistan tarafından öldürülen gazeteci Cemal Kaşıkçı'yı seçmiştir. Yani yılın kişisi olarak her sene birine ödül veriyorlar. Time dergisi en son 2018 yılında ilk defa hayatta olmayan birine, yani Cemal Kaşıkçı'ya vermiştir ödülü. 2018 yılı G20 zirvesi arkadaşlar Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te yapılmıştı. Biliyorsunuz G20'nin 2019 dönem başkanı Japonya ve 2020'nin G20'nin 2020 dönem başkanı ise Suudi Arabistan olacak. Yani seneye Suudi Arabistan zirve başkanlığını yapacak. Bu sene Japonya'da yapılıyor ve toplantısı da Japonya'da olacak haliyle. Şimdi 18. bilgi olarak Türkiye 2018-2019 Spor Toto Süper Lig'in her sene farklı isimle adlandırılıyor. Bu seneki şu an oynanan futbol liginin ismi Lefter Küçük Anyonyadis sezonu olarak olmuştur arkadaşlar. Biliyorsunuz eski futbolcu Lefter Küçük Anyonyadis sezonu oldu. İslam İşbirliği Teşkilatı 2019, 2016-2019 dönem başkanı Türkiye'dir. Yani bu sene de Türkiye'de devam edecek. Ondan sonra devredecek. Türkiye'nin ilk Milli Savunma Bakanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Genelkurmay Başkanı kimdir? Fevzi Çakmak'tır. Arada tarih ve genel kültür bilgileri de vereceğim arkadaşlar. Çıkıyor çünkü sorularda genel kültür güncel sorularında çıkıyor. Bu da önemli. Fevzi Çakmak'tan soru gelebilir bu sene. Hatay Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'dir. İlk Başbakan Abdurrahman Melek'tir. İlk Meclis Başkanı Abdülgani Türkmen'dir. Bu her zaman her sene önemli bilgidir. Ara ara çıkıyor arkadaşlar. Bunları da bilmenizde fayda var. Türkistan Milli Birliği'nin kurucusu ve ilk başkanı Zeki Velidi Togan'dır arkadaşlar. Bu da önemli bilgi. Zeki Velidi Togan Türkistan Milli Birliği'nin kurucusu ve ilk başkanıdır. 16 Ağustos 1960'ta ilan edilen Bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcılığına Türk lider Doktor Fazıl Küçük getirilmiştir. Kıbrıs'la ilgili sorular da sık sık gelir. Yani bir sene gelmese diğer sene mutlaka gelir. Yani başkanı ilk önce 1960'ta birleşik olarak Rumlarla Türkler bir devlet kurmuşlardı ve Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcılığında Doktor Fazıl Küçük getirilmişti biliyorsunuz. Kıbrıs Barış Harekatı, yani 1974'te yapılan bu harekat sırasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Bülent Ecevit'ti. Milli Selamet Partisi ile CHP bildiğiniz gibi koalisyon hükümetiydi. Ve Başbakan Yardımcısı rahmetli Necmettin Erbakan ve Dışişleri Bakanı Turan Güneş, Genelkurmay Başkanı da Semih Sancar'dı. Yani Semih Sancar, Turan Güneş, Necmettin Erbakan, Bülent Ecevit'in bulunduğu bir dönemde Kıbrıs Barış Harekatı yapıldı ve ambargo uygulandı Türkiye biliyorsunuz Amerika tarafından. Ona rağmen yani bu dört kişinin kararlı direnişiyle bu faaliyet yapıldı.
Ve devam edelim. Kıbrıs'ta 1958'de Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurup Türk direnişinin önderliğini yapan ve KKTC'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olan kişi kimdir? Rauf Denktaş'tır. Bu da önemli bilgi arkadaşlar. Göktürk yazıtları, yani diğer adıyla Orhun yazıtları günümüzde hangi ülke sınırları arasındadır? İçindedir? Moğolistan'dır. Orhun yazıtları günümüzde Moğolistan devleti sınırları içerisinde yer almaktadır. Bu da önemli bilgi arkadaşlar. Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü Somali'nin başkenti Mogadişu'dadır. Belki soru olarak gelebilir. Türkiye'nin ilk seri üretim yapan insansız robot fabrikası Akın Robotics Konya'da açılmıştır arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Ve son sayfa. Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Kofi Annan, biliyorsunuz Kıbrıs içinde Annan planı vardı bir zamanlar. Kofi Annan 80 yaşında hayatını kaybetmiştir. Türk sinemasının Mahmut Hocası olarak da bilinen ve 2018 yılında hayatını kaybeden ünlü oyuncu kimdir? Münir Özkul'dur. Ve yine Hababam sınıfında olsun ve farklı bir filmlerde oynayan Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Ayşen Gruda 74 yaşında bu yıl vefat etti. Ve Ayşen Gruda'nın oynadığı bir reklam filminden dolayı bir lakabı var biliyorsunuz. Domates güzeli olarak. Yani domates reklamında oynamış sanırım. Belki o da gelebilir. Kasım 2018'de dünyanın ilk yapay zekalı robotu Çin'de canlı yayına çıkıp sunuculuk yapmıştır. Biliyorsunuz insansız robotlar artık günümüzde artık hayata girmeye başladı ve Çin'de ilk canlı yayında sunuculuk yapmıştır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Başkanı Murat Çetinkaya. Burada dikkat edin, Türkiye Cumhuriyeti demiyorum, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Çünkü özel bir kuruluş arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ne tam bağlı değil. Murat Çetinkaya'dır. Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın Başkanı Mario Draghi'dir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'tir. Hala devam ediyor. Kamu Başdenetçimiz Şeref Malkoç'tur. Bildiğiniz gibi kamu başdenetçiliği getirildi ve Şeref Malkoç başkanı şu an. Yargıtay Başkanı Rüştü Cirit. Yargıtay, Cirit. Burada arkadaşlar aklınızda kalsın. Tay at demek, at cirit atıyor gibi aklınızda kalsın Rüştü Cirit. Ve YSK Başkanı Sadi Güven, yani seçim kuruluna güvenin gibi Sadi Güven, böyle aklınızda kalabilir, kodlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar bilgi arkadaşlar. Bunların devamı gelecek. Takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.